Nişanı şerifi, Ali şanı sami, mekanı sultani ve tuğrayı, garrayı, cihan sitanı, hakanı hükmü odur ki, Bursa şehri kadılık makamı için arz olunan Fazlallahoğlu Naip Mahmud Efendi. Mahmud Efendi'nin ilim cihetince kavi, amel ve gayret cihetince cevval olduğu, dahi dürüst ve itimada layık bulunduğu tarafıma ayan olduğundan bu berat-ı hümayunu verdim ve buyurdum ki, sadır olan fermanı şerifim mucibince amel edile.